Sınıfların sınıf kardeşliği en güçlü silahlarımızdan biridir.
Rüyalarıma girdi. Ben ölmedim dedi rüyalarımda. Konuştuk. Öldün Yılmaz dedim, ölmedim dedi. Hakikaten ölmedi bana sorarsan. Hep o rüyalarımda gördüm. Arkadaşlığımız sürdü gitti.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş.
Demokrasisi kuracağız, sosyalizme gideceğiz. Bizim hedefimiz budur.
İki delikanlı, iki genç komünisttik. Hepimizde başka bir inanç vardı. Ülkemizi çok seviyorduk. Ha komünisttik, komünizmin ne olduğunu ne kadar biliyorduk ama şunu biliyorduk. Bir haksızlık vardı. Savcı izin vermedi. Karısı da oradaydı Yılmaz'ın. Anne de oradaydı. Dedim ki yani ben görmek istiyorum Yılmaz'ı. Buraya kadar geldim. Başka birisinin hüviyetiyle girdim içeriye. O Kayseri hapishanesi korkunç bir şey. Burada tel örgü var, burada bir delik var. Delikten konuştuğun zaman görmüyorsun. Buradan gördüğün zaman konuşamıyorsun. Karşılıklı bakıştık öyle. Ağlaştım, ben ağladım. Yani çok kötü oldum. Umutsuz. Ne yapabiliriz Yılmaz için? Niye içeride? Neden burada? O ayrıldık. Bitti.
Çünkü ben hepinizi seviyorum. Sağ olun.
Herkes Yılmaz abi seni arıyor. Ben hapishaneye gittiğim zaman karşılaştık. Yine çok güzel bir mizansendi ama. Çok güzeldi. Ben kapının önüne geldim. Bir açıldığı bir pencere, demir parmaklıkların arasından Yılmaz'ın yüzünü gördüm. Bana böyle gülümsüyor. Ben şöyle yaptım. Böyle yaptı. Anlaştık yani. Tamam dedim. Olan olmuş.
Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz.
Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz.
Zeki diyor ki, Zeki Ökten anlatıyor bana. Yılmaz Bey, ben düşünemiyorum, siz kimi tavsiye ediyorsunuz, kim oynasın deyince ihtiyarı bulun diyor. Kim ihtiyar Yılmaz Bey diyorlar. Tuncel Kurtiz diyor. Ama o duyduğumuza göre o bir film yaparak, film yapıyormuş Avrupa'da şimdi diyor yani. Öyle duyduk. Siz Hürriyet Gazetesi'nde bir ilan verin, o gelir diyor. <laughs> O gelir diyor şekerim. İsveç şirketine, Boğa'ya dedim ki, arkadaşım hapisten kaçtı Paris'te ve film çekecek ve bana ihtiyacı var. Kusura bakma, bu mukaveleyi bozacağım. Aldığım parayı da vereyim sana geriye. Atladım Paris'e gittim.
Yılmaz Güney 1971'deki Adana Altın Koza Film Festivali'nde kazandığı 250 bin liralık çeki Türk Hava Kuvvetleri'ne bağışlar.
Yılmaz yaşadığı hayatın içinde neler yaptıysa o şekilde tarihin içinde çırılçıplak duruyor. Üzerine yalan filan yürümez Yılmaz'ın.
Geçmişteki günlerimi.
Bir telefon etti bana. İhtiyar, midemin yarısını aldılar. Ama benden duy istiyorum. Tehlikeli bir şey değil. Bundan sonra daha ucuza yaşayacağız yani diye gene işin komik tarafını bulmaya çalıştı. Yani Yılmaz'ı anlatmak zor.
Geçmişteki
Duyduğum zaman öldüğünü tabii çok acı geldi bana. Oturdum ağladım da. Yapayalnızdım. O sırada ben de yalnızdım. Ben de en yalnız günlerimi yaşıyordum. Yılmaz'ın cenazesine gidemedim. Bir başka arkadaşımın cenazesine de gidemedim. Annemin cenazesine de gidemedim. Çok sevdiğim annemin cenazesine de gidemedim. Sürgün olmanın ne olduğunu biliyorum. Gönüllü, gönülsüz.
Anlamı yok sözlerin.
Yılmaz Güney 9 Eylül 1984'te mide kanseri sonucu Paris'te yaşamını yitirdi. 13 Nisan 1993'te yeniden Türk vatandaşlığına iade edildi.